Minecraft, hepimizin en az bir kere oynadığı ve çocukluğumuzdan beri oynadığımızda her zaman aynı hissi yaşatan o oyun. Peki neden artık eskisi kadar iyi hissettirmiyor? Ben Gölge ve bugün Minecraft'ın neden battığı ile ilgili bir video hazırladım. İyi seyirler. Bunu daha iyi anlamamız için zamanda biraz geriye gitmemiz lazım. Tarih 2009. Notch Minecraft'ı Cave Games adıyla çıkarttığı ilk gün. Oyunda herhangi bir boss yok, oyunda herhangi bir kesmemiz gereken canlı yok. Oyunda sadece çimen blokları ve birkaç kırık taş bloğu var. Ve sadece düz dünya modu var. E tamam, her şey iyi hoş da oyun nasıl bu berbat haline geldi peki? Nasıl yıllar boyunca bu kadar kötüleşti? Güncellemeler dediğinizi duyar gibiyim. Evet, yanılmıyorsunuz, güncellemeler. Yani o kadar bug var, şey var, oyun içi açıklar var ve adamların ekledikleri şey sadece süpürge. Ne demek istediğimi anlamamış olabilirsiniz. Şimdi öncelikle Minecraft tarihinde en çok tutan iki sürüme bakalım. 1.8 ve 1.16. Peki neydi bu sürümlerin en çok sevilmesinin sebebi? Şimdi 1.8'den günümüze kadar bütün sürümleri tek tek anlatalım. 1.8. Evet, PvP'si nedeniyle birçok Skywars, Bedwars gibi mini game'lere yuva kurmuş bir sürüm ve 1.8'de oyuna ne eklendi bilmiyorum. Notch bir şeyler eklemiştir. 1.9 Combat Update, yani PvP stilinin değiştiği bir güncelleme. Bu güncellemede artık oyuna kritik atma geldi ve bir kritik barı geldi. Evet, kritik barı. Yani insanlara autoclicker açarak vuramıyordunuz. Eski PvP stilinin değişmesiyle mini game'lerin artık tozlu raflara kaldırılması sebebiyle insanlar bu güncellemeyi hiç sevmedi. 1.10 Oyuna kutup ayıları, çöl zombileri gibi farklı moblar eklendi ve garip iskeletler falan getirildi, işte saçma sapan şeyler olmuş, ben de tam bilmiyorum. Videonun editi 4 saat sürdü, like atıp abone olmayı unutma. 1.11 Oyuna yağmacılar ve ölmeme totemleri eklendi. 1.8 sürümü ilk çıktığında, yani 2014'te Notch Minecraft'ı Microsoft'a sattı. 1.13 Deniz güncellemesi. Sadece denizlerde olan birkaç blok daha eklendi ve denizler daha renkli hale getirildi. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama güncellemeler yavaştan daha sıkıcı hallere gelmeye başladı. Yani oyunun ana temelini etkileyecek bir boss gelmiyor veya insanları daha çok eğlendirecek herhangi bir materyal gelmiyor. 1.15 Zaten herkes gelen başarısız güncellemelerden dolayı canı sıkkınken oyuna Microsoft'un eklediği tek şey arılar. Evet, şaka yapmıyorum, gerçekten oyuna sadece arıları ekliyorlar ve arılar için yeni bir sürüm oluşturuyorlar. Yani gerçekten 1.15'in üstüne başka bir şeyler kurarken onun yanında arıları eklemek daha mantıklı ve daha iyi değil miydi? Yani bir düşünsenize, 2011'den beri oyundaki tek amacımız ejderhayı kesmek ve oyunu bitirmek. Yani oyuna yeni bir boyut getirmek veya oyuna yeni bir boss getirmek yerine neden arılar? Yani Microsoft neden gerçekten böyle bir şey yaptığını çok merak ediyorum. Tamam, şimdi burada bir duralım. Öncelikle şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ard arda gelen bunca başarısız tonla güncellemeden sonra gerçekten insanların Minecraft'a olan bakış açısı bayağı bir değişti. Yani insanlar artık Minecraft'ta eskisi kadar olumlu bakmıyordu. Eskisi kadar eğlenmiyorlardı. Eskisi kadar dost canlısı gelmiyordu oyun. Yani bir düşünsenize, keşfedilecek onca mekan varken oyunda, yapılacak onca eğlenceli şey varken insanlar bunları uzun süredir yaptığı için artık hiçbir şey eğlenceli gelmemeye ve çok sıradan gelmeye başladı. Tamam, yani gerçekten bir düşünsenize, 2011'den beri tek yaptığımız şey oyunu aç, yeni bir dünya oluştur, birkaç odun kaz, diğer eşyalarını tamamla, Git, End'e git, ejderhayı kes, oyunu bitir ve oyunu kapat. Tekrarla. Tamam, buradan sonra Mojang biraz sesimizi duymuş olabilir. Oyuna ölmek bilmeyen ve boss olarak saydıkları bu Warden'ı eklediler. Yani bu arkadaş öyle bir şey ki size uzaktan da vurabiliyor ve tek atıyor ve hiçbir şekilde ölmüyor. Bir de bu Warden denen arkadaş yanında Antik Şehir denen mekanı getirdi. Antik Şehir denen mekanda bir sürü sandık var ve loot var. Buradan istediğiniz gibi kasılabilirsiniz. Ancak yarım kalmış bir portal olduğunda görebilirsiniz. Yani 1.20'de oyuna yeni bir boyut ekleyecekler değil mi? Yani yeni bir boyut, yeni bir boss, daha eğlenceli şeyler. Ben size söyleyeyim, hayır eklemeyecekler. Peki 1.20'de oyuna ne mi eklendi? Armadillo denen bu canlı, bir de çalı süpürgesi denen, yani şu bazı kumları kazmamıza yarayan bir süpürge. Evet, Minecraft'ın yapısı gittikçe bozuluyor, fark ettiniz mi? Eskiden sadece oyundaki genel gereksinim araçları olarak kullandığımız çapa, kürek, balta ve kazma dışında garip garip şeyler eklendi ve yani oyunun artık o kare yapısı bile bir bozulmaya başladı. Fark ettiniz mi? Her şey daha fazla detay almaya başladı. Oyun artık eskisi kadar zevk vermemeye başladı. Oyunun eski sadeliği kalmadı. Oyuncular Minecraft'ın sade kalarak yapısı bozulmayacak şekilde gelişmesini istiyor. Ancak Mojang buna uygun güncellemeler getirmiyor gibi. Haksız mıyım? Yani Minecraft'ın sonu mu geldi? Hayır, Minecraft'ın sonu gelmedi. Sadece bu başarısız güncellemeler bir süre daha ilerleyebilir. Yani şöyle bir düşünün. Minecraft hala dünyada en çok oynanan ve en çok satan oyun. Ve bu başarısı hala devam ediyor. Böyle bir şey olsaydı yıllar içindeki diğer başarısız güncellemeler de batabilirdi. Mojang'ın ne yapacağı belli değil. Kendi kafasına buyruk hareket etse de belki ileride daha iyi bir güncelleme getirerek bizi ve diğer oyuncuların kalbini tekrar geri kazanabilir. Tabi bunda kesin bir şey yok. Güncellemeler daha kötü yana da sarabilir. Ama iyi ki Java sürümünde şöyle bir artı var ki eski sürümleri de istediğiniz zaman oynayabiliyorsunuz. Yani istediğiniz zaman istediğiniz güncellemeye girebilirsiniz. Demek istediğim, daha fazla zaman geçirmeden istediğiniz gibi arkadaşlarınızla güzel anılar toplamaya devam edin. İlerleyen zamanlarda daha kötüye de gidebilir, daha iyiye de gidebilir. Bunu sadece Mojang bilebilir ve Mojang'a bağlı. Kendinize iyi bakın, beni çok özleyin. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.